Yemek Sanatı TV'den herkese lezzetli günler. Bugün Eylül ayı sebze ve meyvelerini konuşacağız. Mevsiminde ne var diyeceğiz. Henüz yaz mevsiminden yeni çıkılmış olduğu için fazlaca sebze meyve bulunmakta tezgahlarda. Tabi bu aya özel bazı sebze ve meyvelerimiz de var. Örneğin bunlardan bazıları sebzelerde mantar, pazı, mısır, patlıcan, kabak, kırmızı biber, dolmalık biber, barbunya, lahana, meyvelerde ise mürdüm eriği, kavun, incir, üzüm, fındık, karpuz, böğürtlen, kızılcık ve elma. Tabi bunların bir sınırı yok aslında. Bazı sebzelerin de ya da meyvelerin de 12 ay boyunca çıktığını bilmekteyiz. Fakat yaşadığımız dönemde çok fazlaca sıcaklık değişimleri ve mevsim değişiklikleri olduğu için bu aylarda bu meyvelerin, sebzelerin dışındaki şeyleri de tezgahlarda bolca görebiliriz. Fakat Eylül ayı geldiği için güneş artık çok fazla görünmemeye başlar. Yani bir Ağustos ayındaki gibi sıcak olmaz ya da Temmuz ayındaki gibi çok fazla yukarıda güneş olmaz. O yüzden gelecek soğuk ayların habercisi olduğu için Eylül ayı bence çok kıymetli bir ay. Bu ayda kendimizi soğuk aylara, kış aylarına hazırlamak için fazlaca sebze meyve de değerlendirmemiz gerekiyor. Tabii bunların başında turşu yapmak, işte bu ayda lahana çok fazla çıkıyor. Tabii bunun dışında domates tabii mevsimi geçmiş oluyor. Fakat Eylül ayının başlarında çıkan domatesler aslında yine bir yerde turşuluk domates derler. İşte en son çıkan domatesler. Yani aslında en son çıkan Eylül ayı gibi çıkan domateslerle turşu yapabiliriz. Tabii bunların dışında buradaki meyvelerle bir takım soslar, bir takım reçeller yapabiliriz. Yani artık son çıkış olduğu için Eylül ayı, kış için özellikle, yani bir şeyleri yapmak, bir şeyleri hazırlamak açısından son çıkış olduğu için bence çok önemli. Bu ayda yapabildiğimiz kadar fazlaca ürün yapmamız gerekiyor kış için. Tabii bu ayda güneş de artık Ağustos, Temmuz gibi olmadığı için, yani D vitamini de o aylardaki gibi çok fazla alamadığımız için tüketimimize, sebze meyve tüketimimize dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü yazdan çıkıyoruz. Yeni bir mevsime geçiyoruz aslında, sonbahara geçiş yapıyoruz. Ve tabii yine dediğim gibi yaşadığımız dönemde mevsim değişiklikleri çok fazla olduğu için belki de Eylül ayında çok fazlaca sıcak görüyoruz. Yani sanki yaz bitmemiş gibi oluyor ya da yağmurları çok fazla rastlamıyoruz. Ama da bunun dışında ülkemizin farklı coğrafyası olduğu için örneğin Karadeniz'de bu ayda tabii çok fazla da yağış alan yerler olduğu için her ay ayırt etmeksizin mısır, pazı, onun dışında fındık, ya bu tarz şeyler hem çok fazla bulunmakta hem de zaten oraların özelliklerinden biri olmakta. Tabii onun dışında yine üzüm, incir, Yani bunlar çok kıymetli meyvelerimiz. Tabii Anadolu'da çok fazlaca çeşidini görmekteyiz. İşte reçel anlamında ya da bir takım kompostlar, işte kışlık konserveler anlamında. Tabii incir, Aydın incirinin kurusu çok güzeldir ve çok önemlidir. Zaten coğrafi işaretli ürünlerimizin başında gelir Aydın inciri. Onun dışında yine üzüm, üzümün kurutulmuşu, üzümün pekmezi, yani çok fazlaca alternatifi var bu tarz ürünlerin ki hepsi için geçerli. Fakat bu tarz ürünler daha fazla sofralarda olduğu için benim için öncelikle hem sebze ve meyve fark etmez. Hem bulunduğumuz o mevsiminde yani yemek ve yediğimizin dışında ise bir sonraki aylara, yani kışa o sebzeleri ve o meyveleri hazırlamak. Yani onları da yanımızda almak. Bence Temmuz, Ağustos, Eylül, yani bu aylar tamamen bunun için çok önemli aylar. Çünkü bu ayla örneğin kırmızı biber çıkıyor. Çok güzel salça yapabilirsiniz. Çok güzel yine konserve yapabilirsiniz. Ya da patlıcan çıkıyor. Yani patlıcanı da tabii mevsiminde yiyoruz. Yemeklerimizde, et yemeklerinde kullanıyoruz ya da kızartmasını yapıyoruz. Fakat tabii patlıcan alternatif olarak başka şeyler de yapabiliriz. Örneğin işte bir ızgarada iz verip ya da pişirip zeytinyağına işte kekik, biberiye, sarımsak, böyle birazcık böyle bir zeytinyağını tatlandırıp konserveye koyabiliriz. Tabii bu çok fazla işte 3 ay 4 ay gibi bir süre dayanmaz ama en azından sizi bir süre, yani bir 15 gün 20 gün o patlıcanı aynı tazelikte aynı lezzette yemenizi sağlar. Onun dışında tabii özellikle bu aydaki meyvelerde gözümüze çarpanlardan birisi de mürdüm eriği. Çok kıymetlidir. Tabii hani Anadolu'da çok fazla var bu tarz meyveler. Belki de çoğu dalında kalıyordur. Belki de dalında yerde kuruyordur. Fakat mürdüm eriği antioksidan bileşenleriyle vücudu koruyan bir özelliğe sahiptir. Ve yüksek oranda C vitamini içerir. Yani bu bakımdan bizim için çok kıymetli bir meyvedir. Bu sayede hastalıklara karşı direncimizi arttırır ve kışa güzel bir şekilde vücudun girmesini sağlar. Erik aynı zamanda tabii A vitamini, K vitamini ve B grubu vitaminleri için de faydalı birçok mineral içerir. Örneğin işte B12 vitamini içerir. Bu bizim için çok kıymetlidir çünkü hepimizin şu anki dönemde herkesin B12 vitamini eksikliği vardır diye düşünüyorum. Tabii ki de bu tıbbi bir şey. O bizim bilgimiz ve alanımız değil. Fakat bunun içindeki, yani bu meyvelerin içinde çok önemli vitaminler ve mineraller var. Bunları önemli hale getirmek için tüketmemiz gerekiyor. Vücudumuz için çok önemli çünkü. Onun dışında tabii bu ay yağmur yeni başladı. Yani yağmur yağdığı zaman toprak kokusunun böyle fazlaca olduğu bir ay olduğu için yaklaşık Yani yaklaşık olarak Türkiye'de belki de herkesin en romantik bulduğu ay da olabilir. Yani %90'ının yaklaşık olarak romantik bulduğu bir ay olabilir. Çünkü hem yağmur yağar, yazdan yeni çıkılmıştır. Hava böyle çok ne çok sıcaktır ne çok soğuktur. Aslında bu aylarda işte sebze meyveler bizim için bir geçiş ayı olduğu için çok önemli. Bunların başında ise mantar geliyor. Bu ayda çok güzel mantarlar çıkar. Çünkü yeni yeni yağmur yağar. Yağmurdan sonra çok güzel mantar toplanır. Çok güzel mantar çıkar. Ve mantarın içeriği de yine bizim için çok kıymetli. Yüksek su ve lif içerdiği için kalorisi düşüktür. Tabii mantar çeşitlerine göre değişse de 100 gramda yaklaşık 3-6 gram arası protein oranına sahiptir. Tabii yine aynı şekilde mürdümerinde olduğu gibi B grubu vitaminleri, potasyum, bakır, magnezyum gibi mineralleri içerir. Tabii bunların hepsi sözel şeyler. Zaten sebze ve meyvelerin hepsini mevsimde tükettiğimiz zaman hepsinin içinde birçok mineral, birçok vitamin var. Bunların hepsini mevsimde yediğimiz zaman zaten vücudumuz için gerekli olan bütün vitamin ve mineralleri almış oluyoruz. Bizim için önemli olan şey bunu uzun bir süreye yaymak. Yani Ağustos ayında yediğimiz o lezzetli domatesi, o etli domatesi sadece Ağustos'ta yiyoruz. Mevsiminde olduğu için ya da çok güzel bir ayda olduğu için, güneş havada olduğu için. Fakat onu kış ayına aktarmak bizim elimizde. Tabii bunu da işte büyüklerimiz, atalarımız, ninelerimiz yapmış zamanında böyle bir kültürle büyümüşler zaten. Anadolu'nun her yerinde pekmezler, soslar, salçalar, turşular, bunların hepsi bütün evlerin temel taşlarındadır mutfak için. O yüzden bizler de bunları önemsiyoruz ve bu doğrultuda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Tabii dediğim gibi artık farklı bir mevsim ve farklı bir dönemde yaşadığımız için bu 12 ay boyunca çıkan sebzelerimiz de mevcut. Örneğin marul, nane, roka, maydanoz, yani bunların bazıları tabii ki de kış sebzesidir ya da işte ıspanak kışın çıkar. Yani kışın daha fazla böyle tezgahlarda olabilir. Yani örnek veriyorum sadece, hani şey olarak doğru veya yanlış anlamında söylemiyorum. Sadece demek istediğim şey, bazı ürünler sera yöntemiyle yapıldığı için de zaten 12 ay boyunca tezgahlarda olabiliyor. Tabii bu mevsiminde olduğu anlamına gelmiyor. Yani normal dışarıda biten bir domatesle kış ayında olan bir domates bir olmuyor. Şu an mesela bizim bulunduğumuz yerde de domatesler arkamda çok güzel bir şekilde de kokuyorlar. Çünkü çok doğal, alması gereken güneşi alıyor. Toprak çok güzel, yumuşak. Yani bunlar mevsiminde yediğimiz zaman hissedebileceğimiz şeyler. Tabii bunun dışında bir de kızılcığımız var meyve olarak. Birçoğumuzun belki de hani sevdiği, sevmediği diyebilirim ama birçoğumuzun kızılcık şerbeti diye aslında bildiği. Yani en çok kızılcık anlamında yapılan şeylerden biri şerbettir. Kızılcık şerbetidir. Ama Genellikle kızılcığı konservede yapılabilir. Kışın kullanılmak açısından suyu da yine aynı şekilde değerlendirilebilir. İşte pekmez gibi böyle kaynatıp. Onun dışında kızılcığın dışında bir de şöyle bir şey var. Elmada özellikle bu aylarda çıkan artık elmalar çok fazla çıkar, yerlere düşer, çoğu çürür. Bu aylarda çıkan elmalardan sirke yapabiliriz. Yakın zamanda şöyle bir şey duydum. Örneğin elmalar için çok fazlaca vitamin ve mineral barındırdığını biliyoruz zaten hepimiz. Fakat aslında böyle yere düşen elmaların daha da fazla kıymetli olduğunu duydum. Çünkü yukarıda bazen işte içine böcek giriyor, bazen sinek giriyor. İşte görüyoruz ki ya çürük ya da işte diyoruz kurtlanmış diyoruz. Aslında o doğal olduğunu gösteriyor bazen. Yani tabii bu çok böyle yüzeysel bir şey olabilir ama doğal olduğu zaman bir ürün, inanın içinde kurt da olsa onu tabii ki de kullanamayız. O apayrı bir şey ama onu değerini bilerek işte o kalan kısmını bile almak, o kalan kısmını bile kullanmak bizim için çok önemli. Bu işte illa bir şey yapacağız anlamında değil. Kurutabiliriz. O kalan kısımlarını işte temizleriz. Kurtlu kısımlarını kurutabiliriz. Bunun dışında elma sirkesi yaparken zaten çok fazla elma kullanmamız gerekiyor. Elma sirkesi evde çok kolay yapabiliriz aslında. Bu da bizim için çok kıymetli. Onun dışında ne olursa olsun tabii ki de mevsiminde çıkan her ürünü hazırlık yapmak çok ayrı bir şey. Çok fazla yememiz gerekiyor. Taze taze yememiz gerekiyor. Vücudumuza bütün besinleri almamız gerekiyor. Tabii onun dışında yine lahanamız var. Çok fazla turşusu zaten herkesin sevdiği bir çeşittir. Lahanayı da değerlendirmemiz gerekiyor. Bol bol turşu yapabiliriz. Bol bol dolma yapıp difrizimize atabiliriz. Onun dışında tabii ki de artık yavaş yavaş soğuk aylara da yaklaşacağımız için vücudumuza fazlaca önem göstermemiz gerekiyor bu aylarda. Ve bu ayda çıkan bütün sebze meyveleri bolca tüketmemiz gerekiyor. Umarım daha güzel bir çevre ve daha güzel mevsimler görürüz. Çünkü yaşadığımız dönemde çok fazla iklim değişikliği olduğu için artık doğanın dengesi de karıştığı için bazen işte Ağustos sebzesi Eylül'de çıkabiliyor, meyvesi Eylül'de çıkabiliyor ya da hiçbir zaman o ayda çıkmayan bir sebzeye bir bakıyoruz daha tezgahlarda daha önce oluyor ya da daha sonra oluyor. Bunlar tabii ki de artık tecrübe ettiğimiz şeyler. O yüzden burada söylediğimiz şeylerin çoğu tabii ki de bir yerde özet. Yani hayır Eylül ayında şu da çıkıyor diyebilirsiniz ya da Eylül ayında bu çıkmaz, bu Ekim ayında çıkıyor da diyebilirsiniz. Bu bölge bölge değişebilecek bir şey. Çünkü Karadeniz'in toprak yapısı farklı, iklim yapısı farklı, Ege'nin farklı, işte İç Anadolu'nun farklı. Biz çok kıymetli topraklarda olduğumuz için aslında çok farklı zenginlikler var. Her bölgenin belki de bir ülke olarak değerlendirilip işte aylık sebze meyve skalası yapılabilir. O yüzden biz elimizden geldikçe bu ayda bulunan sebze meyvelerden bahsetmek istedik. Umarım bir sonraki ayda görüşürüz. Mevsiminde ne var deriz. Ekim ayında tekrardan görüşmek üzere. Yemek Sanatı TV'den herkese lezzetli günler.